Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister çay saatlerinizde, ister kahvaltı sofralarınızda hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, bir o kadar da pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çörek tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimizin yapılışına geçelim. Yoğurma kabımıza bir su bardağı süt koyuyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Daha sonra malzemelerimizi karıştıralım. Bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Tüm malzemelerimizi her zamanki gibi açıklama kısmına ayrıntılı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı zamanda videoda da söylüyorum. Daha sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Un miktarı kullandığınız unun kalitesine göre değişebilir. Toplamda ben hamurumuzu hazırlamak için üç buçuk su bardağı un kullanıyorum. İlk önce bu şekilde kaşığımla karıştırıyorum. Daha sonra hamurumuzu elimle yoğurmaya geçiyorum. Sizleri buralarda çok fazla sıkmamak için hızlandırarak geçtim. Hamurumuz hazır. Bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlıyorum. Şimdi hamurumuzu buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Her tarafını sarıyorum ve buzdolabında yaklaşık bir saat dinlendiriyorum hamurumuzu. Hamurumuz dinlenirken içerisine koyacağımız iç malzememizi hazırlayalım. İç malzemesi olarak beyaz peynir ve ıspanak kullandım. Siz isterseniz patatesli, kıymalı, sadece beyaz peynirli de hazırlayabilirsiniz damak tadınıza göre. İç malzememizin içerisine bir miktar tuz koyuyorum ve baharat olarak da toz kırmızı biber ilave ediyorum ve güzelce bütün malzemelerimizi karıştırıyorum. Damak tadınıza göre istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Dinlendirmiş olduğum hamurumu buzdolabından çıkartıyorum ve ortadan ikiye bölüyorum.
Daha sonra tezgahıma biraz un serperek elimle biraz genişlettikten sonra merdane yardımıyla açıyorum. İstediğim büyüklükte hamurumu açtım. Daha sonra yağlı kağıdın üzerine hamurumu seriyorum. Ve burada da biraz daha istediğim büyüklükte olması için genişletiyorum. Ve hazırlamış olduğum iç malzememi hamurumun üzerine koyuyorum. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz beğenip destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi iç malzememizi koyduğumuz hamurumuzu kenara alalım. Daha sonra aynı şekilde diğer hamurumuzu da açıyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim enfes bir çörek. İster kahvaltıda hazırlayın, ister çay saatlerinizde hazırlayın. Açmış olduğum hamurumu diğer hamurumuzun üzerine koyalım. Kenarlarını bir aşağıdan bir yukarıdan olacak şekilde kapatıyorum. Siz istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Görüntü açısından ve sunum açısından çok hoşuma gittiği için bu şekilde kenarlarına şekil verdim. Ve üzerine bıçağımızın ters kısmıyla böyle çizikler oluşturalım. Vermiş olduğum bu çiziklerden çatal yardımıyla bu şekilde şekil veriyorum. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu güzel çöreği hemen hazırlayın. Bütün övgüleri kapın.
Her yerine gelecek şekilde daha sonra üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine bol miktarda susam ve çörek otu ile süslüyorum. Çörek otu ve susamın muhteşem uyumu ile birlikte gerçekten muhteşem bir görüntüsü oluyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz çöreğimi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında kızarıncaya kadar pişirelim. Çöreğimiz pişti, çok güzel kızardı. Şimdi sizler için dilimliyorum. İstediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. O kadar çok güzel oldu ki denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu izlediyseniz, beğenip destek olursanız, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yeni güzel tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım.